Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nisa ve Evrim'in sokak röportajını yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Size bir soru sorabilir miyiz?
Evet.
Ee, biz sokak röportajı yapıyoruz. Nisa mı Evrim mi sizce?
Nisa.
Evet, ilk oyumuz Nisa'ya geldi. Bakalım.
Şimdi ben.
Şimdi ise kardeşime soruyorum. Işık, Nisa mı Evrim mi?
Tabii ki ce- cevabım Nisa.
Neden Nisa?
Çünkü Nisa'yı daha çok seviyorum ben.
Evet. İkinci Nisa cevabımız geldi. Üçüncü. Ya da... Soru sorabilir miyim size? Soramazsın. <laughs> Tamam geçiyoruz. Evet arkadaşımız fikrini değiştirmiş. Ee, Survivor izliyor musunuz?
Evet.
Ee, Nisa mı Evrim mi sizce?
Nisa.
Neden Nisa?
Çünkü Nisa.
<laughs> Çok açıklayıcı bir neden oldu. Görüşürüz. Survivor izliyor musunuz?
Aa, bir de çekiyor mu?
evet çekiyoruz. Ee, Survivor izliyor musunuz?
Ee, Survivor.
Evet. Nisa mı sizce Evrim mi?
Nisa mı Evrim mi?
Evet.
Yani dur bir düşüneyim ya. Şimdi unuttum. Survivor biteli ne kadar oldu?
Alo?
Bayağı oldu ama yine hala.
Bayağı oldu.
İyi, dışarıda arkadaşlarımla oynuyorum.
Dur. Survivor. Bence şey ee, Nisa bence.
Neden Nisa?
Ben Nisa. Hayda. O da bence mücadeleci.
Alo?
Ondan sonra olaylara falan fazla karışmıyor. Bence daha çok hak ediyor. Nisa.
Ne?
Çünkü ben baştan sona seyrediyorum Survivor'ı da. O yüzden.
Hmm.
Aynen.
Teşekkür ederiz cevap verdiğiniz için. Bu kadar sorularımız.
Rica ederim. Bu kadar mı?
Evet.
Babaanne ben sizi
Tamam. İyi günler.
Başlatma başlatma. Dur bir dakika. Size bir soru sorabilir miyiz?
Evet.
Ee, Survivor izliyor musunuz? Evet. Sizce Nisa mı Evrim mi?
Nisa.
Neden Nisa?
Öyle.
Yani hangi oyunu seviyorsunuz ya da size sempatikliği mi var?
Evet.
Evet. Teşekkürler cevapladığınız için. Survivor izliyor musunuz?
Evet.
Ee, Nisa mı Evrim mi sizce?
Nisa.
Neden Nisa?
Çünkü evimden daha çok seviyorum ve tadı daha çok seviyorum.
Evet teşekkür ederiz. Sorumu cevapladığınız için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Bir daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.